yüz on sekiz ada üzerine kurulu ticaretin merkezi, turist şehri Venedik'ten herkese merhaba. Venedik'in merkezi San Marco Meydanı'ndayım. El Pizza diye geçiyor burası. Aynı zamanda arkamda San Marco Katedrali de var ve San Marco Çan Kulesi de burada. Arka tarafında da gördüğünüz gibi Dükler Sarayı. Floransa ve Bologna'dan sonra İtalya turum Venedik'te devam ediyor. Eğer hazırsanız Venedik'i adım adım dolaşmaya başlayalım. Çok trajik hikayesi olan bir köprünün yanındayım şu anda. Ahlar Köprüsü. O zamanki mahkumların son kez özgür bir şekilde dışarıya baktıkları yer burası. En son zindana girmeden önce dışarıya bakıp bu köprünün üstünden geçerken ah çekiyorlarmış. O yüzden de adı bu şekilde. İtalya tatlı dediğim zaman aklımıza ilk gelen şey tiramisu. Venedik'te de bunun adresi I Tre Mercanti. iki Nisan bin yedi yüz yirmi beşte dünya tarihinin en büyük çapkını şu arkamda görmüş olduğunuz binanın üçüncü katında dünyaya geldi. Ben de buraya gelip onun doğduğu yeri ziyaret ettim ve kendimi yarı hacı olmuş olarak hissediyorum şu anda. Casanova ruhun şad olsun. Venedik'in en önemli köprüsü ve mutlaka fotoğraf çektirmeniz gereken yer Rialto Köprüsü.
Şimdi Venedik'te pizzaları elektrikli fırınlarda yapıyorlar. Taş ocağından fırınlara izin yok. Bu yüzden dolayı geriye sadece pasta ve deniz mahsulü alternatifleriniz kalıyor. Adres çok net, açık bir adres veriyorum size. Leoncini. Gelin deniz mahsulü spagettinin tadına doyun. Günaydın. Bugün ada turlarımız var. Venedik'ten vaporettolara bindik. Önce Murano Adası'na geldik. Burada cam işçiliği çok ünlü. Ondan sonra böyle küçük küçük renkli evlerin olduğu Burano Adası'na gideceğiz. Şirinler Köyü'nün renklisi Burano Adası'na geldik şimdi. Hayatımda bugüne kadar gördüğüm en tatlı, en keyifli yerlerden biri olduğunu söyleyebilirim. Ee, bu renkli evlerin de bir hikayesi var. Balıkçılar geceleri sarhoş bir şekilde evlerine döndüğü zaman hangi evin kendilerinin olduğunu ayırt etsinler diye o yüzden farklı farklı renklere boyuyorlarmış.
Venedik'ten ayrıldık. Milan'a doğru yol almaya başladık şu anda. Venedik'le ilgili söylemem gerekirse Venedik çok büyüleyici ama bir o kadar da yorucu bir şehir. Eğer bütçeniz kısıtlıysa bir günden fazla kalmanızı tavsiye etmem ama bir günden fazla kalıyorsanız mutlaka diğer adalarına da gitmelisiniz. Çok renkli yerleri var. Sizler de videoyu beğendiyseniz lütfen videomu likelayın, kanalıma abone olun ve merak ettiğiniz soruları aşağıda yorumlara yazabilirsiniz. Milan'da görüşmek üzere.